Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber Barbie oda turu videosu çekiyorum. E, ilk önce şu kutuyla başlamak istiyorum. Ama ilk önce odanın tamamını göstereyim. Burada bebeklerim var. Burada yatağı var. Burada işte gardırobı var. E, buraya tablolarla döşedim. Çok güzel oldu. Yatak kısmına şöyle gördüğünüz gibi. Ee, arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Bugün oda turu çekeceğim. Yani Barbie'lerimin oda turunu çekeceğim. İlk önce şununla başlamak istiyorum. Ee, burada Barbie yazan bir hmm, çerç, ne derler buna bilmiyorum ama Barbie yazan bir kağıt. Ee, bir tane örtü göstereyim istiyorsanız. Açalım. Şöyle bir tane örtü, çocuk örtüsü yaptım. Ee, tişörtten, eski tişörtümden. Böyle bir tane kutu. İçinde e, tokalar var. Hediye kutusu gibi toka, kutu. İçinde lastik küçük tokalar var. Tarakları var. Bir de şurada bir tane büyük tokaları var. Göstereyim. Bu şekilde. Şimdi buraya kapatalım. Böyle bir kutu. Çok şeker bir kutu. Buraya koyalım. Şimdi hemen katlayıp geliyorum. Evet, katlayıp geldim. Ee, neyse. Burada gardıroplar. Biraz saçma bir gardırop ama e, o, yani kendim değerlendirdim. İçini göstereyim. İçinde şapkası var bir tane. Bu, e, bu arada bebeklerimi tanıtmadım. E, bu sarışın olan Defne. Bu kumral olan e, Eylül. Burada bir tane şapka var kırmızı. Defne'nin. Burada bir tane siyah tayt var. Ortak kullanıyorlar. Bu sahte bebekten çıkan bir siyah tayttı bu. Burada bir tane kendi yaptığım tişört var. Patili.
Burada e, örülmüş bir elbise var. Gördüğünüz gibi. Burada ise bir tane şapka var. Bu da Eylül'ün şapkası. Bu takım da Eylül'ün. Kırmızı bir tane tişört var. Bu takım, e, bunun da takım işte. E, hemen göstereyim. Bu tişört Defne'nin. Bu da bunun altı. Bu da Defne'nin. Bu takım da Defne'nin. Neyse, şunları hemen koyup geliyorum. Evet, koydum. Ee, bu da bir tane kendim yaptığım ilaç kutusundan bir tane komodin yaptım. Şu bebekler, lol bebek kendim yaptım. Ee, iki tane. Biri Defne'nin, biri e, Eylül'ün. Şu Defne'nin, şu Eylül'ün. Çünkü ım, Defne pembeyi çok seviyor diye bu bebeği ona verdim. Ee, Eylül'ün ise siyah ama kahverengi saç olduğu için bunu verdim. Neyse, yatağına geçelim. Komodin işte. Evet, bebeklerimi alayım şuradan hemen. Şöyle. Evet. Yatak kısmı e, şöyle, şu şekilde. E, bir tane şöyle bir çiçek koydum yatağın ortasına, yorganına. E, yastıklarını tanıtayım. E, burada love yazan bir yastık. Kendi yaptım. Yumuşak. Burada Defne yazan bir yastık var. Kendi yaptığım. Defne'nin yastığı. Burada ikili isim yazan Defne var. Hemen e, yastık var Defne diyorum. Defne Eylül yazan yastık var. Burada da Eylül yazan bir yastık var. Böyle mi yazmışım buraya? Neyse. Bunlar da yumuşak. Ee, örtünün üzerinde dediğim gibi bir tane çiçek var. Hemen yatağımızı da tanıtalım. Ee, yatağını, yatağımızı şu e, e, Barbie Şirket kutularından yaptım. Ee, bir tane de karton aldım. Kartonla bunu kapladım. Öyle yaptım doğrusu. Ee, üstüne bir tane bez e, ne derler işte sardım. Öyle yaptım. Ee, şu kısım açık kaldı. Şu kısım. Orayı da e, kapatacağım. Yani burayı kapattım. Şu kısım açık kaldı. Burayı kapatacağım. Neyse hemencik şu e, yatak örtüsünü buna serip geliyorum. Evet, geldim. Yatak yastıksızken bu şekilde. Hemen yastıklarını da yerleştirelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi e, ben tablo kısmını göstermek istiyorum. Bu kısma da tablo kısmı yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada e, Defne var. Burada Eylül var. Burada ise İrem var. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada ise Barbie Sanat Hareket'in serisinin arkasından çıkan fotoğraflarını e, yapıştırdım. Bu şekilde. Burada İrem var. Burada e, Bahar var. Burada e, İdil, Eylül ve Defne var. Burada Eylül ve İdil var. Burada İdil ve Defne var. Burada Beyza ile İrem.